Özel bir şirkette çalışıyorum. Fabrika müdürümüz bankada alınacak promosyon parasını kendisinin alacağını, daha sonra kendi kasasından bize yaptıracağını söylemiştir. Ee, sorum şu, bu paranın hükmü nedir ve ne olarak yatırırsa bu parayı kullanabiliriz demişler.
Soru tabii çok açık değil.
Evet, değil.
Yani e, biz promosyonlarla alakalı nasıl bir yol izlenilmesi gerektiğini daha önceki programlarımızda dillendirmiştik. Burada da e, yani sanki soru bu tarzda ise aynısını söyleriz.
Hı hı.
Bunu e, kendi şahsında kullanmasın, ihtiyaç sahibi olan fakirlere, fukaraya tasadduk etsin diyoruz.
Bazıları şunu diyor hocam, biz diyor mesela bazı işte medreselerin veya vakıfların, derneklerin faturasını ödüyoruz veya gidiyorum onunla işte alışveriş yapıyorum, götürüyorum. Böyle olur mu? Yoksa direkt birinin eline vermesi gerekiyor mu parayı?
Şöyle söyleyelim, e, tasadduk diye tabir ettiğimiz şeyde hani temlik şartı var mıdır yok mudur?
Hı hı.
Zekat babında temlik şartı vardır ama zekat değil ise, mücerret bir tasadduksa bu temlik şartı da değil, zaten mülk olarak vermeye de gerek yok. Yeter ki o para ihtiyaç sahibi birilerine bir şekilde dönsün veya kamuya dönsün ki medrese diyoruz, dernek diyoruz, vakıf diyoruz.
Hı hı.
Bunlar aslında bir nevi kamu demektir. Bunların işte elektrikli, suydu vesaire bir takım giderleri varsa bu giderlerin buradan karşılanabilir. Çünkü zaten bu para haram bir para, günah bir para. Bu kişide kalmamalı ve bu kişinin elinden bu çıkartılmalıdır.
Hı hı.
E, çıkartılacak olan kişi de ya fakir olan bir şahıstır veyahut da bir hayır kurumudur. Hayır kurumuna da bir şekilde bunu veriyorsa o zaman e, kendisinden isteneni yapmış olacak.
Hı. Ya illa gidip vermesi gerekmiyor. Gidip faturayı kendi ödeyebilir o parayla.
O kişinin borcunu, yani bu şöyle de olabilir. Fakir gariban biri vardır, fatura borcu vardır. Onunla sen onun borcunu ödüyorsun. Ya da işte bir medresenin giderleri vardır.
Hı hı.
O medresenin giderini onunla ödüyorsun şeklinde de olabilir.
Sıkıntı yok. Evet hocam.